Mehmet Sökmen TV Video Post Prodüksiyon belgesel çekimleri esnasında doğada yürüyüş, gezi ve gözlem etkinliği de yapılmaktadır. Genelde 4 kişilik ekip ile yürüyüş yaparak doğanın tüm güzelliklerinden yararlanıyoruz. Bize katılanlar sadece kendi araçları ile gelir ve eşlik eder. Doğa ananın muhteşem güzelliklerini yaşayan katılımcılar, Doğa okulunun öğrencileri olurken aynı zamanda birer gözlemcidir. Gördüğü her böceği, kuşu, uçanı ve kaçanı kameranın peşinden bunu da bunu da çek diye seslenir. Çekimlere yaptığı her katkı ile muhteşem bir keyif alır ve emeğinin olduğunun farkına varır. Bizimle birlikte Doğa okuluna gelenler bolca fotoğraf çekerler. Mevsime göre çiçekleri, anemonları ve böcekleri görür ve incelerler. Bize her yaştan ve her meslekten katılım olur. Doğanın nice sürprizlerine tanık olarak çok keyifli anlar yaşama şansını yakalarlar. Doğa ananın destansı yeşilinin binbir tonundaki sularını, ormanlarını ve kanyonlarını keyifle gezer ve seyre dalarlar. Çekim gezilerimizde Doğa Okulu'nda doğaya saygı ve koruma eğitimi en üst düzeyde bilimsel olarak verilmektedir. Tamamıyla biyosfer, ekolojik, ekosistemler, jeolojik, morfolojik ve diğer birçok tamamlayıcı branşlarda doğada inceleme ve keşifler yapılmaktadır. Bunun dışında çekim sahalarında, yerleşkelerde, köy yaşamının sosyal ve beşeri coğrafyası, yerel şivelerde doğal konuşmaları dinler ve kayda alırız. Tarımsal seraları gezer, doğal ve ekolojik alışveriş yaparız. En doğal ve sulu portakal bahçeleri ziyaret ederek herkes ihtiyacı olan portakalı birinci elden üreticiden satın alma olanağı bulur. Mistik tanrıçalar her zaman tüm katılanları kıskanır durur. Çekim gezilerimiz tüm etkinliklerinde gezmek, gezdirmek, yürümek, yürütmek ve iyi hoş vakit geçirmek, hayattan lezzet almanın eğitimi farkında olmadan alınır ve dahası var. Biz profesyonel de olsak Doğa Ana'nın bağrında amatörlük ve gönüllülüğümüz var.
Diğer alanlara göre biraz daha farklı olmasına rağmen var olan canlı bir öğe üzerinde çalışmak yeni bir şey üretmekten daha zor olsa da bize eşlik edenleri yormadan ve doğayı sindire sindire seyrettirmek bizim için muhteşem keyiftir. İnsanlar yapılan çekim etkinliklerimize katıldıkları zaman kendini onun bir parçası gibi hissediyor. Doğada her şeyin paylaşıldığı, bireyselliğe yer olmadığının eğitimini alıyor. İşte Mehmet Sökmen TV belgesellerini seyreden her insan doğa hakkında fazlasıyla bilgilendiriliyor. Ortak doğa koruma amacına ulaşılmış oluyor.